Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DaFuq!?Boom! Skibidi Toilet Season e, yirmi iki All Episode izliyoruz. Sanırım arkadaş videolarının sürelerini uzatmış. Aynen. Ben en son izlerken hep bir dakika uzunluğundaydı. Sanırım biraz uzatmış. Neyse. Şu şekilde bakıyordum da bu şekilde çok uzun gözüküyor. O yüzden e, bunu izleyeceğim direkt. Burada neyi izlediğim ya da neyi izlemedim hatırlamıyorum. O yüzden direkt içine giriyoruz. Yavaş yavaş istediğiniz her şeye tepki vereceğim. Lütfen yorumlarda o kadar ısrarlı olmanızı rica, ısrarlı olmamanızı rica ederim. Bu savaş ne arada derede bu kadar büyüdü? Ben merak ediyorum. Ne ara bu kadar derede, arada derede büyüdü bu arada cidden. Ya altmış beşinci bölümden sonrasını izliyoruz. O yüzden aa, bize birinin ilk bakış açısını gösteriyor. Bayağı güzel. Skibidi bir şey bir şey ne? Bir şey bir şey yazdı. Ben merak ediyorum. Yani kafalar ve kameralar neden saldırıyorlar anlamıyorum cidden. Oo, aman aman. Deliler. Bu çok çirkin bir şey ya. Neden bilmiyorum. Oo! Bu kadar vahşi <laughs> olmalarını beklemiyordum. Ya bunlar normal değil. Cidden hiç normal değiller. Herhalde doğru yerden devam ediyorum diye tahmin ediyorumdur. Abi bunlar çok çirkin ya. Cidden öyleler. Ve niye bu kadar popüler olduğunu anlamıyorum. Bu kadar popüler olması için bir sebebi var mı? Yani çok tipsiz yaratıklarla kameralar çarpışıyor. Ve televizyon adam. Evet, televizyon adamı unutmuşum. Merhaba. Bayağı yakışıklısınız. Yalan söylemeyeceğim. İnsan formunda olup kafalarının başka bir şey olması bana komik geliyor. Oo! Bombalarını imha edildi. Evet, evet, iyi oldu. Başınıza anca bu gelir. Merhaba. En başta kim var bilmiyorum. <laughs> Televizyon hiç etkilenmedi. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Büyük bir şey geliyor. Ovu. Ovu aynen. Ovu ne demek hatırlamıyorum tam olarak ama. Umarım girersin. Tamam girdin. Tebrikler. Bu iyi oldu. Evet. Bu üzücü oldu. Ve sizin gibi vücut kazanmışlar. Bu nasıl oldu be? Ne yapıyorsunuz lan bana? Çok ilginç.
Onların ilk bakış açısından görmek bayağı havalı cidden. Hani bir kamerayla etrafı görmüyoruz ya, direkt onların bakış açısından görüyoruz. Dostum çok aydınlık lütfen. Ne diyorsun lan? Altyazı mı açmam gerekiyor? Altyazım da yok ki. Çok parlak be. Yemin ederim ışığa karşı alerjisi olanlar çok rahatsız olabilir. Bu ne? Devasa bir televizyon mu? Gü- Gülücük. Evet. Böyle bir durumda ne kadar gülebilirsin bilmiyorum ama. Aa, mesela şey. Bir, aa, bir bildirgede sorun olmuş herhalde. Bir şeyler olmuş, emin değilim. Kayıtta hata varmış. Bir şeylerde hata varmış. Evet, her yer yanıyor. O ne ya? Tuvalet mi? Çok iğrenç. Yok. Neden tuvaletin içinde yaşarlar ki? Sanırım hayatta kalanları arıyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Evet, herkes kaçıyor. Direkt bunları bekliyorlar. İyi bari böyle büyük silahlarla imha edebildiğimizi görmek çok güzel ama büyükler için aynı şey geçerli değil tabii. Oo, onları etkisiz hale getiren silahları var. Bu hiç iyi olmadı. Onları elektrik kaçağı gibi bir şey yaptırıyorlar. Abi ne tarafı kontrol edeceksin Allah rızası için? Her bir yandan geliyorlar ya. O ne? Nükleer bir şey yaptı. Oo, büyük adam. Sen çok büyük bir adamsın. Oo, bizim koçlarımız gelmiş. Bunları hatırlıyorum. En son öldüğünü zannetmiştik. Sanırım ben en son bunları izlemiştim. Emin değilim ama izlemeyeli çok vakit oluyor. Ay, bu adamlar çok havalı. Cidden çok havalılar. Ve baksana onların zehirleri falan, onlara hiçbir şey yapmıyor abi. Çok güzel cidden. Beni bu, bana bu seriyi zorla sevdirdiniz ya. Sizin kafanıza vurayım arkadaşlar cidden. Aa evet, bu ikisi düşmandı hatta, bir araya gelmişlerdi. Şimdi hatırladım. Hafızam sonradan sonradan tazeleniyor. Oo tabii evet, biz de güçlenirken onlar da güçleniyor. Gülme sen, ne olur gülme. Allah rızası için. Bunlar gibi suratsız ol. Daha iyi olabilir. Küçük bir ara vermem gerekmişti. Hemen devam edelim arkadaşlar. Aksiyonlar arasında tam <laughs> iyi olmadı ama neyse. Ya bu adamlar çok çirkin ya. Bunları hangi kafayla yapmışlar? Çok merak ediyorum. Mesela ben bin yıl yaşasam böyle bir şey düşünmem. Neden? Oo, güzel oldu, güzel oldu. Hayır ya, güçleri birbirlerine denk. Çok sinir bozucu bir şey. Biri diğerine koruyor falan, bir şeyler oluyor.
O bayağı sağdan soldan her yerden saldırı altında. O ne lan? Bir şeyler oluyor. Tam olarak ne olduğunu anlamış değilim. Oo! Evet, bu basit bir tuvalet şeyi olmaktan cidden değişti. Lan ne yapıyorsun? Dili dil değil. Oo, oo, olamaz, olamaz, olamaz. Onların kontrolünü ele geçirdiğini söyleme sakın. Sakın. Hayır, kendini kestiriyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Dalga geçiyorsun. Neden? Zihinlerini kontrol edememen gerekir. Şu an çok üzüldüm cidden. En güçlü iki adamımızı haklıyorlar. Şu an bayağı kalbim kırıldı. Evet, küçük bombalarla işini bitireceğini sanmıyorum. Adamım ölmüş olabilirsin. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oluyor lan? O ne? O ne? Bir, bir parıltılar falan var. Sen nesin öyle? Ne oldu? Korkup kaçıyorsun niye? Ne olduğunu bir de anlasaydım çok güzel olabilirdi. Merhaba. Oo, kocaman. Bu diğerlerinden daha büyük. Bu ne? Ee, T V Titan gibi bir şey. Oo, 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 oo. A, on, onun bizimkilere yaptığının aynısını bu da onlara yaptı. Adamımız çok güçlü. Umarım seni kaybetmeyiz. Diğerlerini kaybettik. Ha. Şu an beni çok mutlu ettin bu hareketle. Te- te- teşekkür ederim. Ve diğerlerini tam kaybetmemişiz. Çok mutlu oldum şu an. Evet, kendinizi koruma altına alın gençler. Bir daha bu şerefsizlerle e, etkileşim altına geçmeyin. Ah, biraz kalabalıklar ama küçükler. Çok bir sorun olacaklarını sanmıyorum. <laughs> Televizyon arkadaşlar yeter artık, sürekli aynı hatlarla uğraşıyoruz. Ha, dostumuzun tabii kolu gitmese çok daha güzel olabilirdi. Aa, insan! Şaşırtıcı bir olay. İnsan görmeyi beklemiyordum. Bizim karakterimiz de önemli bir görev oynuyor sanırsam. Oo, son anda bir giriş yaptın. Kendini buraya kitlemesen iyiydi. Kitlemedik. Oo, hep beraber hücum yapıyoruz. İyi, ne güzel. Heh.
Evet, adamımızı kaybetmesek güzel olabilirdi. Zavallı. Zavallı hoparlör adam. <laughs> Neden elinizde pompa var Allah rızası? Pompayla mı saldıracaksınız? Ha, diğerlerinin içinde sopa, silah falan var. Onda pompa var. Çok iyi. <clears throat> Ne oldu? Çekirdeğe falan mı giriyoruz? Bizi bekliyorlar diyorsun. Anladım. Ne yapacağız? Ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Komut veriyorsun. Komutları anlamıyorum. Sözcükleri kullan. Birbirinizi anlamanız benim sizi anladığım anlamına gelmiyor gençler. Son dört dakika kaldı bakalım. Evet, çok izlememi istemiyor, istemiştiniz. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Cidden umuyorum bunu. Ben izlemeyeli bayağı bir olay olmuş ya. Her şey, herkes evrimleşmiş. Umarım bu abimizden daha güçlü bir şey yapmazlar. O silah gücünü hem de sana karşı kullanacak. Çok... O televizyon kısmı uçuyor abi, çok havalı. Kafasının uçacağını tahmin etmemiştim. Bayağı havalıymış cidden. Bütün televizyonları uçuyor. Bu adam durdurulamaz. Bu kadar patlamadan da etkilenmiyor. Helal olsun. Televizyonlardan kırmızı bir şey çıkıyor ve onları yakıyor. Çok ilginç. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Televizyonlarda surat olması bayağı komik ama. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Teşekkür ederim. Hackleseydi çok büyük bir kayıp yaşardık. Bizim ana karakterin mi peşinde? Ne yapıyor anlamış değilim. Oh, oh. Onu kim yaptı? Kafaları yok olunca cidden çok mutlu oluyorum. Neden bilmem ama öyle cidden. Sen mi yaptın? Ben arkada ekstra biri var zannettim. Bu da yeni biri. O kapıdan girmemiz gerekiyor. Girmememiz mi gerekiyor? Neden? Aa, ne? Evet, aslında en kolay yolu <laughs> en kolay yolu sifonu çekmek. Ne oldu, bu bölgeye giren bir daha çıkamadı mı canlı?
Kapıyı hacklediler. Çok güzel haklıyoruz. Cidden çok güzel. Yani kafaların uçtuğunu ya da mahvolduğunu görmek cidden çok harika bir işaret. O ne lan? Onun olduğuna dair fikrim. Neden oraya doğru gidiyorsun? Öleceğini biliyorsun. Oo, bayağı bir skibidi var orada. Oo, onlara... Oo, kollarında nükleer eşyalar var. Burayı patlatmak her şeye zarar verebilir. Oo, sizi görmüşler. İyi olmadı. Oo. Onlara hareket çekti. Nükleer yakıt tarzında bir şeyleri var. Oo. Baya baya bir şeyler dönüyor. Aa, evet, adamlarımızı kaybetmesek daha güzel olabilir. Aman Allah'ım, bu ne canavar gibi çıkıyor ya. Adamlarımızı kaybetmesek daha iyi olabilirdi tabii. Evet. Kameranım, kameramanımı, kameramanımı konuşamıyorum. Düğünleri kaydeden insanlar var ya, onu kaybettik işte. Kameraman. Tamam, şimdi söyleyebilirim. Nedense az önce <laughs> söyleyemedim. Evet. Sanki daha önce hiç olmamış bir olay gibi gereksiz bir üzüntü yaşıyoruz. Titanlar ölmediği sürece ben pek üzülmem. Oo, bayağı az. Aa, aa bitti mi? <laughs> Vay be. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DaFuq!?Boom'un yayınladığı Skibidi Toilet sezon yirmi iki bütün bölümleri izledik. Ee, gayet güzel. yüz iki milyon. Yani dalga geçiyorsun ya. Ben, bana saçma geliyor yani. Fena değil. Aa, animasyon çok güzel ama bilmiyorum, çok saçma yani, neden tuvalet ve kameralar savaşıyor? Hani hiç kimse bunu sormuyor mu? Hiç mi kimse sormuyor? Bu harika bir Skibidi bölümüydü. Gerçekten çok e, e, gelişmişsiniz falan. Neyse, ben pek yorum yapamayacağım. Güzeldi, fena değildi ama dediğim gibi saçma <laughs> geliyor. Güzel olması saçma olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar cidden. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişsiniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.